Real Madrid'de bir sayfa kapanıyor ve yepyeni bembeyaz bir sayfa açılıyor. Bu yeni dönemin başrolünde kim var dersiniz? Tabii ki Kylian Mbappé. Ama durun, yalnız değil, yanında onun en büyük ortağı olmaya aday çok özel bir isim var. Gelin futbol dünyasını temelden sarsacak bu yeni hanedanlığın kuruluşuna hep birlikte tanıklık edelim. Biliyorsunuz futbol sahnesi ne yıldızlar gördü ne yıldızlar. Ama bazıları vardır, onlar bambaşkadır. Oyunu alırlar, bildiğiniz bütün kuralları baştan yazarlar. Hani derler ya, tek başına bir çağ kapatıp yepyeni bir çağ açanlar. İşte Santiago Bernabéu'da şu sıralar yankılanan isim tam da böyle bir güç. Kylian Mbappé. Fakat bir saniye, bu yeni destanı tek başına yazmayacak. İşte işin en heyecanlı kısmı da burada başlıyor. Tamam, kabul edelim. Mbappé şüphesiz bu krallığın yeni sahibi, taht ona emanet. Ama unutmayın, her büyük kralın yanında bilge bir danışman, bir akıl hocası olur. İşte onun hükümdarlığını asıl anlamlı kılacak şey, yükselen bir dehayla, yani Arda Güler'le kuracağı o sarsılmaz ittifak olacak. Yani bu olay basit bir transferden çok daha fazlası. Adeta yeni bir krallığın kuruluş manifestosu bu. Her büyük hikaye gibi bu da bir hayalle başladı. Düşünün, Paris'in sokaklarında koşturan bir çocuk. Odasının duvarlarındaki posterlere bakıp her gün aynı rüyayı görüyor. İşte hızıyla adeta fizik kurallarını alt üst eden o fenomenin milyonlarca insanın gözü önünde gerçeğe dönüşen o inanılmaz yolculuğunu konuşacağız şimdi. Peki, her şey nerede başladı? Bu fenomen nasıl ortaya çıktı? Gelin biraz köklerine inelim. Hikayemiz bizi Paris'in o meşhur banliyösü Bondy'ye götürüyor. Kylian için futbol hiçbir zaman sadece bir oyun, bir hobi olmadı. Hayır hayır, futbol onun için adeta konuştuğu ana diliydi. Onun karakterini, o futbol D N A'sını şekillendiren iki devasa güç var aslında. Bir yanda babası Wilfred'in o çelik gibi disiplini, diğer yanda annesi Faiza'nın asla pes etmeyen rekabetçi ruhu. Bu genetik mirası alın, bir de idolü Cristiano Ronaldo'nun her hareketini ezberlemesiyle birleştirin, işte size Mbappé. Arkadaşları dışarıda top peşinde koştururken o ne yapıyordu biliyor musunuz? Odasında kendine o kutsal beyaz formayı bir gün giyeceğine dair sözler veriyordu. Bakın şu zaman çizelgesine. Bu bir yükselişten çok adeta bir roketin fırlatılışı gibi. Düşünün, daha on dört yaşında. Real Madrid'in kapısından giriyor ve karşısında kim var? Zinedine Zidane. Sonra Monaco'da bir anda manşetler yeni Henry diye ondan bahsediyor. Yetmiyor. P S G'ye gidip tarihin en pahalı genç oyuncusu oluyor. Ve zirve iki bin on sekiz Dünya Kupası finali. Orada attığı golle artık sadece bir yetenek olmaktan çıkıyor, bir ikona dönüşüyor. Şimdi bir an için duralım. Hikayenin rotasını bambaşka bir coğrafyaya, yepyeni bir rüyaya çevirelim. Mbappé fırtınası Avrupa'yı kasıp kavururken kilometrelerce uzakta Ankara'da çok daha sessiz sedasız bir başka deha filizleniyordu.
Yani bakın, Mbappé sahaya bir kasırga gibi dalarken Gençler Birliği'nin altyapısından çıkan Arda Güler'in sahneye çıkışı çok daha farklıydı. O patlayıcı bir güçle değil, bir cerrahın neşteri gibi keskin bir zekayla çıktı. Bu bambaşka bir hikayeydi. Bir futbol sanatçısının doğuşuydu bu. İşte Arda'yı herkesten ayıran şey tam olarak bu. Ona satranç ustası dememiz boşuna değil. O, oyunu hızıyla değil, inanılmaz oyun görüşüyle kontrol ediyor. Sanki top ayağına geldiği an zamanı yavaşlatıyor, değil mi? Etrafındaki her şeyi analiz edip, rakip savunmanın aklının ucundan bile geçmeyen o mükemmel hamleyi saniyeler içinde hesaplıyor. İnanılmaz bir yetenek. Düşünsenize, biri Paris'ten kalkan bir fırtına, diğeri Ankara'dan doğan bir sanat eseri. Yolları farklı, coğrafyaları farklı, oyun tarzları tamamen zıt. Ama ikisini de Madrid'e getiren o yol haritası var ya, işte o aynı tutkuyla tek bir kelimeyle çizilmişti: mükemmellik. Ve işte o an geldi. Hikayemizin zirve noktası. O iki ayrı yol, o iki farklı rüya Santiago Bernabéu'nun o kutsal çimlerinde nihayet kesişiyor. Ve o andan itibaren, inanın bana, futbolun yeni düzeni artık geri döndürülemez bir şekilde yeniden yazılıyor. Madrid'in bu yeni düzeni iki dev sütun üzerine inşa ediliyor. Şöyle düşünün, Mbappé rüzgarsa Arda sanatçı. Mbappé saf, ham güçse Arda hesaplanmış ince bir teknik. Ama en güzel benzetme şu. Eğer Mbappé mızrağın o öldürücü ucuysa, Arda da o mızrağı hedefe şaşmaz bir şekilde yönlendiren zekanın ta kendisi. Peki bu inanılmaz kimya sahada nasıl işleyecek? Çok basit ama bir o kadar da durdurulamaz bir formül var aslında. Üç adımda anlatayım. Birinci adım zihin. Arda Güler sahayı bir kartal gibi tarıyor ve savunmanın arkasındaki o milimetrik boşluğu görüyor. İkinci adım hedef. O an Kylian Mbappé o meşhur patlayıcı koşusunu başlatıyor. Ve üçüncü adım, yani sonuç, e onu tahmin etmek zor değil, top ağlarla kucaklaşıyor. Bu kadar basit, bu kadar ölümcül. Bu ortaklığın asıl dehası sadece atılan gollerde değil, aslında görünmeyen detaylarda saklı. Düşünün, Mbappé gibi bir süperstarın varlığı, Arda'nın omuzlarındaki o muazzam beklenti yükünü alıyor, resmen bir kalkan oluyor ona. Öte yandan Arda'nın o eşsiz oyun zekası da Mbappe'yi özgürleştiriyor. Onu sadece koşan bir bitirici olmaktan çıkarıp daha da tehlikeli kılıyor. Yani kısacası birbirlerinin en iyi versiyonlarını ortaya çıkarıyorlar. Ama sakın yanlış anlaşılmasın. Bu anlattığımız şey sadece bu sezonluk bir taktik filan değil, hayır. Bu Real Madrid'in önümüzdeki on yılına, hatta belki daha fazlasına atılan en sağlam temel. Gözlerimizin önünde kelimenin tam anlamıyla geleceğin efendileri şekilleniyor.
Aralarındaki ilişkiyi en iyi tanımlayan kelime ne biliyor musunuz? Simbiyotik. Yani karşılıklı beslenme. Antrenman sahasını bir düşünün. Mbappé, Arda'nın o iğne deliğinden geçen akıl almaz paslarına hayran kalıyor. Diğer tarafta Arda, Mbappe'nin o inanılmaz iş ahlakından zirveye çıkmanın yetmediğini, asıl meselenin orada kalmak olduğunu öğreniyor. Bu yüzden bu sadece bir takım arkadaşlığı değil, bir tür akıl hocalığı. Ve bu ikili bir araya geldiğinde futbol sahası bir anda sanat galerisine dönüşüyor. Şu sözler aslında her şeyi ne kadar güzel özetliyor, değil mi? Biri hızın, gücün ve golün tanımı. Diğeri ise zarafetin, aklın ve geleceğin sesi. İşte Madrid'de kurulan bu yeni krallıkta olay tam da bu. Taç ne kadar önemliyse o tacı taşıyan, başı yönlendiren stratejik akıl da en az o kadar, hatta daha bile hayati. Evet, artık resmileşti. Kylian Mbappe'nin çocukluk hayali gerçek oldu ve onun krallığı başladı. Ama unutmayın, Arda Güler bu krallığın sadece bir neferi değil. O, bu krallığın en önemli mimarlarından, baş stratejistlerinden biri olmaya hazırlanıyor. Biliyorsunuz, Bernabéu'nun ışıkları hiçbir zaman sönmez. Ama emin olun bu sezon o ışıklar hiç olmadığı kadar parlak yanacak. Neden mi? Çünkü artık sahnede tek bir yıldız yok, bir takım yıldızı var. Tarih kitapları şimdiden yeniden yazılmaya başlandı bile ve geriye sadece tek bir soru kalıyor. Bizler Bernabéu'da yepyeni bir efsanenin doğuşuna mı tanıklık ediyoruz? Cevabını hep birlikte göreceğiz.